Malum artık 2025 yılındayız. Kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlar, Android cihazlar, MacBook'lar, iPad'ler, iMac'ler her neyse. 2025 yılının şu anda Nisan ayındayız. Yani ilk çeyreğini tamamlamak üzereyiz. Artık yarıya geçiyoruz. Şu anda günümüzde alınabilecek en iyi fiyat performans Apple aksesuarlarından bir tanesi olan Apple Watch'un ikinci serisini bize nasıl bir deneyim sunuyor? Özellikle alınabilecek en uygun fiyatlı Apple Watch SE 2 modeline lafı fazla uzatmadan hadi inceleyelim. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde kullanmakta olduğumuz ve alabileceğiniz şu anda piyasada en uygun Apple Watch serilerinden bir tanesi olan Apple Watch SE ikinci nesili inceleme adlı içeriğimizde baş başayız. Şimdi baktığınız zaman piyasada birçok farklı markalara ait akıllı saatleri görüyorsunuz. Ancak Apple Watch'u şu anda ben size tamamen bir uzun kullanıcı deneyimlerimden bahsedeceğim şeffaf bir şekilde. Yani sen eğer bu cihazı tercih etmek istiyorsan, yani bu aksesuarı tercih etmek istiyorsan neden tercih etmelisin? Sana sağlamış olduğu imkanlar ne şekilde ve uzun vadeli kullanım için bize sahip olmuş olduğu tüm avantajlı ve dezavantajlı özelliklerine değineceğim. Şu anda baktığın zaman Apple Watch SE 2'den bahsediyoruz. Alınabilecek en uygun fiyatlı fiyat performans Apple Watch aksesuarlarından bir tanesi. Bunda hemfikiriz. Sağlamış olduğu özelliklerden bahsedelim. Öncelikle Apple Watch birçok günlük aksesuar olarak birçok işinizde hem spor yaparken hem yürüyüş yaparken hem koşu yaparken hem yüzerken veya evde otururken bile kullanabileceğiniz çok faydalı aksesuarlardan bir tanesi. Tamam, kabul ediyoruz. Bir klasik saati yerini tutmaz ama Apple Watch şu anda günümüzün oldukça teknolojik cihazlarından bir tanesi. Tamam, benim hayatımda nasıl yeniliklere yol açtı. Şimdi öncelikle Apple Watch SE 2 ile ben çok düzenli olarak bir fitness yapan birisiyim. Ve fitness'ta kardiyo olsun, kalp peki olan benim nefes alma alışkanlığımdan tutun da yüzmede de bir zamanlarda benim kalori ve performans ve günlük hayatımda da attığım adım sayısına kadar birçok faydalı verilerini direkt olarak takip ediyorum. Tamam, şu an günümüzde iPhone cihazlarda bunu kısmen yapabiliyorum ancak Apple Watch'u tercih etmek istiyorsak, yani eğer almakta netleşirsek neden SE 2 almalıyız? Tabii ki öncelikle fiyattan başlarım. Neredeyse diğer Apple Watch modellerine göre yarı fiyatta uygun. Yani bu kadar para vermeye değer mi? Tabii ki değmez. O yüzden Apple Watch SE 2 almak fiyat ve performans odaklı en iyi tercih olacaktır. Aynı zamanda aksesuar seçenekleri çok fazla. Birbirinden fazla değişken kayışı var. Rengarenk kayışları sayesinde istediğiniz kayışta Apple Watch modellerine uyarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yenilikçi uygulamalar var. Tamam, belki yeni çıkan Apple Watch serilerine göre özellikler bakımından bir tık geri kalabilir. Ancak günlük kullanım için bizlere fazlası yetecek özelliklere sahip. Özellikle iPhone'unuzu çaldırmak olsun, iPhone'unuzla ilgili görüşmeler yaparken Apple Watch'a aktarmak olsun Veya işte kalori ve fitness takibi olsun, fotoğraflar olsun. Yani Apple Watch'unuzda birçok aksesuar işi yapabilirsiniz ve şarj süresi konusunda da oldukça üst düzey performans sonuç çıkartıyor. Tamam, kabul ediyorum. Bazı kullanıcılar şikayetçi. Diğer Apple Watch modellerine baktığımız zaman Apple Watch SE ikinci nesilde tabii ki Always On Display, yani sürekli açık bir ekran yok. Cihazı kendinize doğru bakmanız gerekiyor saatin çıkması için. Bu gerekli bir özellik mi gereksiz mi tartışılır ancak çok da mühim bir özellik değil. Zaten saate bakacağınız zaman bileğinizi çeviriyorsunuz. Onun haricinde saatin kapalı kalması da oldukça mantıklı bir seçenek olacak gibi duruyor. Yani saatin açık kalmasına gerek yok. Bu da hem cihazın batarya sağlığını hem de performans anlamında üst düzey sonuçlar sağlayacaktır dostlar. Apple Watch SE 2 için de bu durum geçerli. Bizlere de uzun vadeli kullanım sunabilecek cihazlar arasında. Tabii ki değişebilir kalite seçenekleri var. Yani bahsetmiş olduğum gibi eğer bizim için önceliğimiz fiyatsa ve bir iPhone kullanıyorsak kesinlikle Apple Watch SE 2 şu anda günümüzde alabileceğiniz en iyi Apple Watch modellerinden birisi. Özellikle sahip olmuş olduğu ekran ve kasa yapısı, üst düzey performans sonuçlarıyla bize uzun vadeli kullanabileceğimiz hem batarya performansı olarak hem de sağlamış olduğu işlemci performansı bakımından da uzun vadeli kullanılmış cihazlardan birisi. Yani dostum zaten baktığın zaman Apple Watch'u eğer bir iPhone kullanıyorsan, bir Apple Watch'u almak istiyorsan, AirPods'un varsa, bir MacBook kullanıyorsan, yani düzenli bir Apple ekosistemin varsa Apple Watch tercih etmen senin için oldukça bir mantıklı tercih. Çünkü baktığınız zaman Android cihazlarla ne yazık ki Apple Watch eşleşmiyor. Ancak Apple Watch yani Android cihazlarla kısmi olarak eşleşebiliyor. Ancak benim tercihim kesinlikle ekosisteme uygun cihazlar tercih etmek. O yüzden iPhone kullanıyorsanız ve alabileceğiniz en uygun fiyatta Apple Watch arıyorsanız Apple Watch SE ikinci nesil tam da sana göre dostum. Şu anda bahsetmiş olduğum gibi şu anda yenilenmiş sıfır beyaz liste, yani ikinci el ilan üzerinde bu cihazların bu akıllı saatlere ulaşabilirsin. Yani ben çok severek kullanıyorum. Şu anda yaklaşık olarak bir yıldır kullanıyorum ve çok da memnunum. Bana performansı bakımından da üst düzey sonuçlar çıkartıyor. Hem gündelik hayatımda olsun, hem sporda olsun, hem fitness'te olsun, hem de kampüs hayatında da oldukça fazla kullandığım ve severek kullandığım cihazlardan bir tanesi. Benim de en büyük yardımcım Apple Watch sağ olsun bu konuda benim için bir numara. Evet dostlar, geldik de burada bir video içeriğimizin sonuna. Bu video içeriğimizde hep beraber Apple Watch'un SE ikinci neslinin performans durumunu inceledik. YouTube kanalıma artık abone olmuşsundur. Bu konuda herhangi bir şey söylemiyorum. Farklı ve farklı içeriklerle görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun, seviliyorsun. Hoşça kal.